Arkadaşlar merhabalar. Kocaeli tablo çalışmalarım bitti. Kaydını birlikte yapalım. Hepinize iyi haftalar dilerim öncelikle. Umarım e, hepimiz açısından güzel bir hafta geçer. Dün yabancı yarışları verdim. E, çok fazla bir e, istediğim sonuçlar olmadı, çıkmadı. E, Gulfstream'de yani ters sonuçlar geliyor. Pek de hoşuma gitmiyor ama takip etmeye devam edeceğiz. Çalışma vermeye devam edeceğim. Bakalım nasıl sonuçlanacak bu akşamkilerde. Kocaeli'nde birinci koşuyla başlayalım. üç nolu Safkan Kızıltuğ yarışta en şanslı safkan durumunda. Bu şartlı dörtlerde kazancı olan ya da koşabilen safkanlar dediğim son yarışları başarılı. Bakın son iki yarışları ya da son yarışları çok önemlidir böyle yarışlarda. İyi olan safkanlar ön planda olur. Kalite handikap puanıyla, son yarışıyla bu e, ters grupta üç nolu safkan ön plana çıkıyor. Kazanmasını bekliyorum net olarak. Bir koşarsa bu safkana rakip olur. Çok başarısız son iki yarışı falan, yani beklentilerin çok altında. E, düzelttilerse iki haftadır on günde bu, bu koşuda üçün rakibi olabilir. üçten e, koşup kazanmasını beklediğim safkan olarak söyleyebilirim sizlere. İkinci koşu şartlı beş mücadele. Plase başlangıcı. Biraz zor bir grup, dengeli bir grup arkadaşlar. Birbirlerine yakın. Dereceler de aslına bakarsanız birbirlerine yakın. Şartlı beş atı olmayan birçok at var burada. Yarışın şartı şartlı beş. Handikap puanları handikap on üç on dört civarında. O ayarlarda atlar. O yüzden e, sıkıntılı bir koşu gördüm. Ankara'dan gelen üç nolu safkanı ben burada favori olarak önereyim sizlere. Emin değilim. Çok at bulundurmanızda fayda var. Plase oynayacak arkadaşlara. Yani e, favorisini dahil tek kullanmayın. üç e, biraz ön planda Ankara'dan gelip buralar e, Bursa'da, Kocaeli'nde koşan atlar şanslı olurlar. İyi derece çıkartabilirler. Smart Robinta'yı e, ön planda çıktı. Koşmazsa bir iki şeklinde gider sıralama. Onu da söyleyeyim. Kalite handikap puanlarında bir iki e, ve devamı birbirine yakın grup olduğu için de çok fazla ayırmak zor bu böyle yarışları. Üçüncü koşu handikap on yedi, handikap iki mücadele. Ee, yarışın şartı ağır kiloları da yani Hişman'ın atı gibi ya da Hakemoğlu gibi atları da şanslı hale getiriyor bu yarış şartı handikap iki olmasından dolayı. Biz e, gene kilo veren safkan son yarışı kısa vade yedi birinciliği olan dişi bir safkan, erkekleri de geçiyor. Sürpriz yaptı, hepimizi yatırmıştı hatırlarsanız. E, handikapa girdiği anda handikap puan veremedi tam olarak bu ata. E, elli ikiye çıkartabildi ancak kiloda e, yükselmedi.
O, o yarışının bir benzerini buraya uygularsa, yaparsa müsait kilosuyla dişi at olmasına rağmen yarışın en şanslı safkanı olur. Gene bu yarışı da kazanır arkadaşlar. yedi My Queen Love. Kilo dezavantajı olan yarışın favorisi üç nolu safkan bu ata rakip çıkar. Rakip olur. altıdan bahsedeyim. Sarperhan e, bir zamanlar Nihat'ıydı bu safkan. Net sonuncu atlardan bakın. Gruba kilo veren tek safkan durumunda. Grubun en kaliteli safkanı durumunda. Sürpriz çıkacaksa öyle aradığımız büyük ganyanlı at Sarperhan olur. Koşamıyor. on yarıştır falan yok. Yani bir türlü düzeltemediler atı. Sıkıntılıydı anladığım kadarıyla. Ama bu sıkıntılar e, handikapını düşürmesine sebebiyet verdi. Bu, böyle uygun gruplara geldi. Çok uygun grup Sarperhan için. Yeter ki hazırlamış olsun ve koşar durumda olsun bu at. Şu an için ışık göremedim. Çok at yazan arkadaşlara altıyı atlamayın derim. yedi e, yarış bekliyorum kazanmasını. üç rakibi, altıda buranın çok büyük sürprizi olur arkadaşlar. Taramak isteyen arkadaşlara da Fatih'in Gülü sevmediğim bir attır. Söylerim, beni çok yatırmıştır. beş. Yine kilosu ağır dört gibi safkanlar e, yazılabilir. Görebildiklerim bunlar. Dördüncü koşu şartlı üç mücadele dişi yarışı, sürprizi açıktır dişi yarışlarımız. Devamlı tekrarladığım cümledir bu. iki bin metre uzayan mesafede. Lady Maya, bu atı ben daha önce tek önerdim. Bu e, ikincilikleri vardı. Güzel yarışları var. Güzel sprint atıyordu. Son üç yarıştır bu atta bir şeyler oldu. Yok. Yani ortalıkta yok. İstediğim yarışları yapmıyor. Grubun üzerinde kalite handikap puanı olarak en kaliteli atı durumunda, mutlaka kuponlarımızda olsun Lady Maya. İşte güvenemediğim için tek önerecektim bu safkanı. Koşar durumda olan, iyi dereceleri olan gruba, yani kilosuyla da yarışlarıyla da Daniel Kaya'nın atı iki Lady Lipa'yı öneririm. İkisinden birinin kazanmasını bekliyorum. Koşarsa üç kazanır. Enseye basarsa iki yarışta olur, kazanmasını bekliyorum. Grup çok uygun görebildiğim kadarıyla. Tabi şartlı dişi yarıştır. Yani çıktığı zaman dün akşam gördüğünüz en şartlı yarışta bile handikap puanı en düşük safkan yarış kazandı. Yani bunlar hoş şeyler değil. Bu, bizim Elazığ'da da oldu bu. Şartlı yarışta grubun en kötü handikapa sahip atının kazanması demek on on beş yarışlı, on on beş atlı yarışlarda iyi bir şey değildir. Hoş değildir yani. Zaten herkes yatırır, biz de yatırırız. Sonuncu olurlar. Ganyanlar da yüksek olur zaten. Bu şartlı dişi yarışlarının özelliğidir bunlar. Arada bir böyle terslikler yapılır, gelir. Geldi de zaten kimse kalmıyor. Evet. Şu anki tespitler bu iki at üzerinde. Bunlardan birinin kazanması bana göre normal sonuç olur.
Beşinci koşu handikap on beş, handikap iki, bin iki yüz. Yani madem handikap yapıyorsunuz diyorum bunu devamlı olarak. bin iki yüz neden yapıyorsunuz? Yani bu bin iki yüzlerde altmış kilolu at da şanslı olur, elli kilolu at da şanslı olur. on kilo fark bin iki yüzlerde o kadar etki etmez. Yap bin dört yüz üstü handikap koyuyorsan. Anlamıyorum yani bin iki yüz handikapları bir türlü anlayamıyorum. Neden koyuyorlar? Zorlaştıralım diye yapıyorlarsa onu beceriyorlar. Bu programları hazırlayanlar. Yani bin dört yüzün üzerinde bin beş yüz olsa yedi tek olur diyeceğim sizlere. Maiden atıdır yedi ama grubun iyi atlarından. Rakibi üç iki gene aynı şekilde söylemek zorundayım. Yani kısa mesafe ol-, olmasına rağmen yedi favorimdir. üç iki bu atın rakipleri olurlar. yedi üç bunlardan birinin kazanması yarışın şartına uyan safkanlar normal sonuçtur bana göre. yedi ve üç nolu safkanlar ön plandalar. iki bu iki safkanın arasına girmeye, rakip olmaya çalışır. Ağır kilosuna rağmen kilo olan safkan. Şintay'ı bahsedeyim. Şintay'ın iki yarışı da sürprizdi. Bana göre de sürprizdi. Son yarış özellikle şartlı yarışta çok sürprizdi gerçekten. Bu yer at Şintay çok uygun gruba geldi. Şartlı beş kazanıp buraya geliyor. Handikap on beşe. Bu atı kazandığında bulacaktık arkadaşlar. Bu birinciliklerinde bulacaktık. Şimdi tek atarsanız atmayın dedim. Önerim bu olur. Gene kazanabilir, bir şey demem. Ee, tek atan arkadaşlar da bu kez de ikinci kalır. Gene yatırır. Geldi yatırdı, geldi yatırdı. Tek attık. İkinci kaldı, gene yatırdı. Bu atların özellikleri bunlardır. Handikap atlarıdır. Böyle bunları sürpriz yaptığında bulacaksın. Geldikten sonra herkes görür. Tek atar, gene kaybeder. <laughs> Şintay. O yüzden tek önermem. Kazanma ihtimali vardır. Kesinlikle de yazmayın demem. Öyle bir mantığım yok. beş bir. bir buranın kaliteli atlarından ara verdi. Kalite kilosundan da belli zaten. Dinçlik yarışı yapacak koşarsa bu da yarışta olur, kazanır. dört nolu safkan geri planda kalsa da kazanma ihtimali yüksek bir safkandır. Yazılır. Ama bunlar yedi, üç ve ikiden sonra. Bir zamanlar Şintay'ın grubunda Roja vardı. sekiz. Birlikte koşarlardı. Şimdi Roja nerelerde? Şintay iki yarış vurdu geçti. At yarışı böyle bir şey arkadaşlar. Evet. Tek kullanmıyorsanız buradan herhangi bir atı mutlaka yedi ve üçü yazın arkadaşlar. Geçiyorum altıncı koşu. Şartlı beş mücadele. Burada da Sideli grubun net olarak üzerinde bir safkan. Dereceleri yaptığı yarışlarla e, grubu geçmeye aday bir safkan. Rakibi dinçlik yarışı yapacak Nidi Bey çıktı. <clears throat> Nidi Bey'ini ara verdiği için önermem ben kolay kolay. Bir yıldır ara vermiş. Nasıl döneceğini kestiremem, bilemem. Yarışta da sıkıntı yaşayabilir. O yüzden Sideli tek başına kaldı. Olur da son dakika değişikliği Sinan Özen'in yerine Ahmet Çelik binerse o zaman gelmez bu at.
Onun dışında yani yarışta terslik olmalı ki Sideli geçilsin. E, tek olarak önereceğim bir safkan. Yarışın şartına uyan normali bu. Yani başka şeyler yapacaklarsa inanın onun önüne geçmek zor kendi adımıza. Tablo üzerinde, kağıt üzerinde Sideli net olarak gruptan ayrıldı, çıkıyor. Koşmazsa, yani bu Sideli basarsa ensi, o zaman çok at söylerim ama e, gerek duymuyorum şu an için. Umarım yanıltmaz. sekiz yaşında Sideli, e, umarım tek olarak tek olduğunu bilir. Ona göre yarışını koşar. Ahmet Çelik de yok. Geçiyorum yedinci koşu. Handikap on altı, handikap iki, yamak bir, orta mesafe. Yani tamam, buna kabul, bin dört yüzlerde handikap olur da bin iki yüzlerde handikap arkadaşlar. Yani kilo veren at, kilo alan at, bunlar ayrılmaz kolay kolay. Burada ayırırsınız. Burada da grubun net iki sonuncu atları bakın. altı Rüzgarberk ve beş Nehir'in oğlu. Ben ikisinden birinin kazanmasını bekliyorum, ayıramadım. Bunlar ikisi de gruba kilo veren safkanlardır. A G F'lerin sonuncu atlarıdır. Öncelik bunlarındır. Tek kullanmıyorsanız herhangi bir atı mutlaka bu iki safkanı mutlaka kuponlarınızda bulundurun arkadaşlar. Kilo olan safkanlardan ya da ağır kilolu safkanlardan da kalite handikap puanı yüksek veren, koşuları iyi olan üç nolu kusursuz gücü öneririm. Demir Pençe yarış gördü aradan sonra yedi nolu safkan e, enseye bastı. Hedef yaptılarsa yedi nolu safkan anca öyle. Bu da bakın hafif kilolu at. Bu da öyle. Kaliteli bir attır. Ara verdi bayağı uzun aradan sonra enseye bastı. Üzerinde de iyi bir jokeyimiz vardı. Döngele koşturmuşlar. Yani o beklentimiz de o yöndeydi ama her ikinci yarış hedefi yaptık derlerse çok uygun grupta yedi nolu Demir Pençe. O da yarışta olur. Ee, kazanma ihtimali yüksek olur böyle safkanlarında. Önce bunların, bunlar koşmazsa diğerleri arkadaşlar böyledir. A G F'lere bakmayın yani. Geldik son koşu. Maiden. Bu da bir nolu safkan. Son yarışı beşinci. Bu gruptan birçoğuna geçildi bu safkan. beşinciliğinde. Çok kötü koştu. Yani bir önceki ikinciliğiyle son koşusu arasında dağlar kadar fark var. Ya anlık bir sorun mu yaşadı, başka bir sebep mi vardı bilemiyorum. Eğer sorun yaşadı da beşinci olduysa sıkıntı. Olmadıysa bir nolu safkan bu grubu geçer. Net olarak söyleyeyim. Tek olacaksa bu safkan olacaktır son ayakta.
Kazancı yüksek, handikap puanı yüksek safkandır. Belki şu beşinciliğinde bilmiyorum artık kasıt aramayacağım ama enseye bastırdılar diyeyim ama bu grubun üzerinde safkan kazanması gerekir. Bu at kazanmaz. Eğer şu, şu beşinciliği gibi koşarsa grup karışır arkadaşlar. Çok atın şansı olur. Ciddi anlamda da sürpriz çıkartır. Yeni koşan atlar kazancı olmayan atlar. Çok kaliteli bir at olmalı ki üç nolu safkan ya da altı nolu safkan yarışta e, kazansınlar, kazancı olsunlar. <clears throat> Bu Altınoğlu safkanın özelliğini söyleyeyim. Bu at fual at. Dışarıdan anne gebe karnında dışarıdan getirilmiş. Ana baba e, grup atı olmak zorunda olan T C K'nın kaidelerine uyan safkan niteliğindedir. Indian Sonata. Eğer e, tahmin ettiğim gibi kaliteli bir safkan ise o zaman da bu kimseyi dinlemez. Uzak ara kazanır. Altınoğlu safkan böyle bir faul attır. Evet, bunu da uzatayım. Hani e, iki atla geçer miyiz derseniz bu bir altı. Ve bunlardan sonra artık inanılmaz sürpriz çıkartır. En azından bu bilgiyi aktarmış olayım. Evet, Kocaeli bu kadar. Görebildiklerim bunlardı. Umarım faydasını görürsünüz. Yabancı yarışlar gibi olmaz. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.